Günaydın. Bugünkü konumuz ders kitabımızın otuz yedinci sayfasındaki nasıl dinlemeliyim? Burada ne anlatılacağını zaten başlıktan biraz anlıyorsunuz. Nasıl dinlemeliyim? Demek ki dinlemekle ilgili bir şeyler anlatılacak. İlk soruda zaten bize ne öğreneceğimizle ilgili bazı bilgiler veriyor. Öğretmeninizin anlattıklarını dinlerken nelere dikkat ediyorsunuz diye soruyor. Demek ki burada anlatılanları dinlerken nelere dikkat etmemiz gerekecek, onunla ilgili bilgiler verilecek. Bir bakalım. Doğduğumuz andan itibaren çevremizle iletişim kurarız. Bebekken anne ve babamızla ağlayarak iletişime geçeriz. Büyüdükçe konuşmayı öğrenir, duygularımızı, düşüncelerimizi, mutluluklarımızı karşımızdaki kişiye anlatma ihtiyacı duyarız. Karşımızdaki kişinin bizi dinlemesini isteriz. Okulda arkadaşlarımız ve öğretmenimizle iletişim kurarken onları dinleriz. Onlar konuşurken sözlerini kesmeyiz, konuşmak için sıramızı bekleriz. Aşağıdaki öğrenciler dinleme kurallarına uyuyorlar mı? Bir bakalım resme, açıklayınız diyor. Bir beden eğitimi dersi var. Öğretmen bir şeyler söylüyor. Sınıf burada sıraya geçmiş. Bakalım neler konuşuyorlar. Öğretmen demiş ki size dokuz taş oyununun nasıl oynanacağını öğreteceğim diyor. Çocuklar hemen her kafadan bir ses çıkıyor. Duydun mu? Oyun oynayacakmışız. Oyunun adı neymiş? Oyunu nasıl oynayacağız? Oyun mu oynayacağız? Bak, herkes dinlemek yerine farklı farklı bir şeyler konuşuyor. Dinleme kurallarına uyduklarını söyleyebilir miyiz? Oyunun adı neymiş diye soruyor. Eğer dinleseydi oyunun adını bilirdi zaten, değil mi? Oyun mu oynayacağız diye soruyor. Öğretmen zaten dokuz taş oyunu öğreteceğim dediğine göre bu bir oyun. Evet. Dikkatli dinlemiyorlar. Dinleme kurallarını söyleyiniz diyor. Evet. Burada da bakın kitaptaki sorularımız en baştaki ve en sondaki sorular kitaptaki sorular. Özet yazarken en baştaki ve en sondaki sorulara cevap vereceğiz özetimizde.
otuz sekizinci sayfadaki etkinliklere de bakalım. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadelerin başındaki çiçeği yeşil renge, yanlış ise kırmızı renge boyayınız diyor. Bakalım doğru mu yanlış mı? Konuşan kişiyi dikkatli dinlerim. Konuşan kişiyi dikkatli dinlememiz gerekiyor. Bu bir dinleme kuralıdır. O zaman doğru, yeşile boyuyorsunuz. Konuştuğum kişiyle göz teması kurarım. Konuştuğumuz kişinin gözlerine bakmamız gerekir. Onun bizi dinlediğini ya da bizim onu dinlediğimizi karşı taraf ancak bu şekilde anlayabilir. Bu da doğru, yeşile boyuyorsunuz. Sınıfta konuşmak istediğimde söz alırım. Bu da doğru. Bunu da yeşile boyuyoruz. Arkadaşım konuşurken başka şeylerle ilgilenir. Bu çok büyük bir saygısızlıktır. Bir kişi konuşurken onu başka şeyle ilgilenmeden dikkatle dinlememiz gerekiyor. Bu yanlış. Bu çiçeği kırmızıya boyuyorsunuz. Konuşan kişinin sözünü kesmem. Evet, konuşan kişinin sözünü kesmememiz gerekir. Bir kişi konuşurken sözünü kesersek bu bir saygısızlıktır. O yüzden bu da doğru, bu da yeşil. Alttaki sorulara bakalım. Aşağıdaki cümleleri verilen sözcüklerle tamamlayınız diyor. Verilen sözcükler kişi, göz, dikkatli, sözünü, söz. Bakalım. Konuşmacının nokta nokta kesmemeliyiz. Konuşmacının nesini kesmemeliyiz? Konuşmacının sözünü kesmemeliyiz. Konuşan kişiyle nokta nokta teması kurmalıyız. Konuşan kişiyle ne teması kurarız? Göz teması kurarız. Konuşmak istediğimizde nokta nokta almalıyız. Konuşmak istediğimizde ne alırız? Söz hakkı alırız, değil mi? Konuşmak istediğimizde söz almalıyız. Konuşmacıyı nokta nokta dinlemeliyiz. Konuşmacıyı nasıl dinleriz? Dikkatli dinleriz. Evet, bu konu bu kadar. Kısa bir konu olduğu için bu hafta iki tane konumuz var. Şimdi bir de özetimize gidelim. Hem bu sorulara cevap verelim, hem de özetimizi nasıl yazdığımıza bakalım.
Evet, özetimizi yazarken belli bir zaten kuralımız var. Ders konu, tarih, mevsim, tema no, tema adı şeklinde yazmamız gerekiyor. Şurada mevsimi aynı tarihle mevsimi aynı satıra yazıyoruz. Ders, hayat bilgisi, konu zaten burada da yazıyor. Nasıl dinlerim? Tarih, bugünün tarihini atabilirsiniz. bir Kasım iki bin yirmi iki. Mevsim hala sonbahar. Tema no bir. Birinci temadayız. Birinci ünitedeyiz. Tema no, ünite no aynı şey. Bazen tema diyorlar, bazen ünite diyorlar. İsterseniz tema, isterseniz ünite yazabilirsiniz. Ünitenin adı da Okulumuzda Hayat. Ders kitabındaki sayfa söylemiştim. otuz yedi otuz sekizde bu konu. Ve onu da yazıyorsunuz. Neler öğreneceğim? Burada okulda iletişim kurarken dinleme kurallarına uymayı öğreneceğim. Dinleme kurallarını öğreneceğiz burada. Kitaptaki sorulara bakalım. Öğretmeninizin anlattıklarını dinlerken nelere dikkat ediyorsunuz? Burada yazalım. Öğretmenimizin anlattıklarını dinlerken dinleme kurallarına dikkat ediyorum diyebilirsiniz buraya. Öğretmenimin anlattıklarını dinlerken dinleme kurallarına dikkat ediyorum. Dinleme kurallarını söyleyiniz diyor. Dinleme kuralları zaten şurada verdim. Metnin özetine şu kadar yazsak yeterli. Sosyal bir birey olarak olan insanlar birbirlerine karşı saygılı olmak zorundadır. Birisi konuşurken biz dinleriz. Aynı şekilde biz konuşurken de karşı tarafın bizi dinlemesini isteriz. Karşımızdaki kişiyi dinlemek ona saygımızı göstermemizin en güzel yoludur. Dinleme kurallarına bakalım. Konuşmacının sözünü kesmemeliyiz. Herkes aynı anda konuşmaya çalışırsa bu saygısızlıktır. Konuşmak için konuşmacının sözünün bitmesini beklemeliyiz. Sınıfta parmak kaldırarak yani söz hakkı alarak konuşmalıyız. Dikkatimizi konuşmacıya vermeliyiz. Her söylediğini düşünerek dinlemeliyiz. Başka şeylerle ilgilenmemeliyiz. Evet, dikkatli dinlemek demek budur. Her söylediğini düşünürüz ve başka şeyle ilgilenmeyiz.
Farklı düşünsek bile saygılı davranmalıyız. Arkadaşımız bize hoşlanmadığımız bir şey söyleyebilir, hoşumuza gitmeyen, farklı düşündüğümüz bir şey söyleyebilir. Yine de bağırıp çağırmadan saygıyla onu dinlemeliyiz. Gözlerimizi konuşmadan ayırmamalıyız. Konuşan kişiye bakmalıyız. İki kişi konuşurken konu bizimle ilgili değilse yanlarına gidip konuşmayı dinlememeliyiz. Beş ne bir kez sorularını siz düşünmeye çalışın. Bu şekilde defter kenarları süsleri yaparak ya da resimler çizerek metninizi süsleyin. Bir de burada bir şey var. Bakın, anlat ben seni dinliyorum diyor.